Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte çalıştığımız türkü Yollarına Kar Mı Yağdı? beş sekizlik nota Si bemol iki. Es, do, re, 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 do, mi, re, re, do, re, do, Es, do, re, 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 do, mi, re, re, do, re, do, tara, tara, tam, tam, tara, re, do, mi, re, re, do, re, do, tara, tara, tam, tam, tara, do, si, re, do, si, si, tara, tam, tara, tam, do, si, re, do, si, si, es, re, mi, do, si, si, tara, tara, tam, si, la, do, si, si, la, la, tara, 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 tam, si, la, do, si, si, la, la, es, do, si, si, la, la, lay, la, lay, lay, la, re, tam, tam, lay, la, lay, lay, la, re, la, la. Boş, üst tel la'ya da vurabilirsiniz. Es, do, re, mi, mi, es, mi, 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 re, fa, mi, re, Do üst tel, Re notası üçüncü parmak. Re notasının önünde çoğaltma noktası var. Zamanlama olarak daha uzun. Re çekiyoruz do, yine re çekme çekiyoruz do ve alt re. Re do re do re, re do re do re.